Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Milli kahramanlık ve bilincin kıymetli eserinin adıdır Cumhuriyet. 100 yıldır süren ve sürecek olan varoluş mücadelesidir Cumhuriyet. Hakimiyet, kayıtsız şartsız milletindir ilkesini yaşatmaktır Cumhuriyet. Köklü bir milletin yeniden ayağa kalkma mücadelesinin adıdır Cumhuriyet. Emaneti geleceğe taşımaktır Cumhuriyet. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım, dizelerini haykıran bir milletin destanının adıdır Cumhuriyet. Başta Cumhuriyetimizi bize hediye eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Nice yüzyıllar boyu cennet vatanımızda birlik, bütünlük, kardeşlik içinde başı dik ve özgür yaşamamız dileğiyle 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Konya Giad, Konya Genç İş İnsanları Derneği.